Tayyar Taylan Öz 1987 yılında Kahramanmaraş'ın Süleymanlı Kışla Köyü'nde doğdu. İlk ve orta öğrenimini Süleymanlı Köyü'nde tamamlayan Öz, lise eğitimini Kahramanmaraş İbrahim Çalık Lisesi'nde tamamladı. Üniversite giriş sınavında üstün bir başarı sergileyip dereceye girerek İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Tıp Fakültesini kazandı. TUS sınavında İstanbul Göztepe Eğitim Araştırma Hastanesi Ortopedi ve Travmatoloji bölümünü kazandı. 5 yıl sonra ortopedi ve travmatoloji uzmanı unvanını aldı.
Yok, maddi destek. İmkansız, gerçekten imkansız. Yani ama sen çalışıyorsun, Allah nasip ediyor.
Ama ne güzel. Evet Tayyar Bey. Haydi bakalım.
Her zaman öyle olması lazım.
Özlem Lina Öz ile evli olan Tayyar Taylan Öz, eşi İstanbul'da çalıştığı için İstanbul'a tayin çıktı. Tayyar Taylan Öz, hacamat, sülük nöral terapi, proloterapi, ozon, mezoterapi, akupunktur tedavileri de yapıyor. Tayyar Taylan Öz kliniğini kurmak üzerine devlet memurluğundan istifa etti. İstanbul Ataşehir'deki özel kliniğinde çalışmaya devam ediyor. Şimdilerde ise tartışma konusu olan Dilan Polat ve Engin Polat çiftinin yaşadığı skandal iddiaların yanı sıra avukat Feyza Altun tarafından gündeme getirilen isimler arasında yer alıyor. Feyza Altun, Özlem Lina Öz ve eşi Tayyar Öz'ün yaşantılarına dikkat çekerek bu konunun incelenmesi gerektiğini belirtiyor. Feyza Altun'un işaret ettiği isimler arasında yer alan Özlem Lina Öz ve Tayyar Öz çifti bir kozmetik firması kurduğu ve 2002 yılında 245.000 TL vergi ödediği iddiasıyla gündeme geldi. Ancak bu çiftin 2022 model bir Range Rover gibi lüks bir araca sahip olmaları Altun'un dikkatini çeken bir diğer nokta. Bu konu çeşitli iddialarla birlikte inceleniyor. Ayrıca Doktor Tayyar Öz'ün soyadı ve mesleği de ilginç bir detay içeriyor. Avukat Altun, Doktor Tayyar Öz'ün soyadının Öz olduğunu ve bazı bilgilere Tayyar Öztefil adında bir ortopedi uzmanının da bulunduğunu ifade ediyor. Bu durum bir tesadüf olarak görülebileceği gibi kişinin soyadını değiştirmiş olabileceği iddiasını da gündeme getiriyor. Özlem Lina Öz ve Doktor Tayyar Öz'ün lüks yaşantıları ve doktorluk meslekleri üzerinde de odaklanan Feyza Altun, çiftin bir klinik işlettiğini ve alternatif tıp uygulamaları yaptığını belirtiyor. Ayrıca Doktor Tayyar Öz'ün muhafazakar bir kitleye hitap ettiği ve bu tür uygulamaları gerçekleştirdiği konusuna da değiniyor. Özlem ve Tayyar Öz'ün kozmetik sattıkları firmayı 2021'de kurduğunu, 2022'de de 245.000 TL vergi ödediğini iddia eden Feyza Altun, 2022 model bir Range Rover 13-14 milyon, 1 milyon kar edip 13 milyonluk arabaya binmek neredeyse imkansız gibi, dedi.
Bu gıda takviyesini birkaç önce almıştım. Yalnız tadını beğenmediğim için kullanmamıştım. Daha sonrasında bu olaylardan sonra bir bakayım, araştırayım dediğim zaman bu şekilde kalıplaşmış, hal almış toz içecek. Hiçbir şekilde beton gibi olmuş. Kare kodunu okuttuğumuz zaman da hiçbir şekilde bilgilere ulaşılmıyor ve telefon iletişim numarası kullanılmıyor.